Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kozal hissesine bakacağız. Dün konuşmuştuk. Bugün yine konuşuyoruz. Ee, beğeni ve yorum yapmaktan e, imtina etmeyen arkadaşlara teşekkür ederim. Yalnız bırakmadıkları için. Ee, tekrar e, Kozal'ı e, çekerken de bunu söylemiş olayım. Şimdi Kozal hissesi için yanlış hatırlamıyorsam dün e, verdiğimiz rakam, hani daha önceden konuştuğum yüz on beş üzerinde kalması gerekiyor demiştim ve geçiş bölgesine gelmişti. E, grafikten hemen bakacağım. E, yüz on beşin üzerinde kalmalı ve yüz yirmi iki e, geçiş bölgesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi daha net göreceğiz. Artık e, o noktaya kadar geldik. Buradan sonra devam edecek mi? Yoksa endekste gel gel mi yapıyorlar kaba tabirle? E, çünkü bu endeksin durumu da tabii ki hisseleri etkiliyor. Şimdi orta uzun vadeye geçmeden önce bir göstergelerden H G V Trade Laser'den bir güç durumuna bakalım. Trendin gücü ne durumda? Ee, bakın bugünkü harekete rağmen hala trend ikna olmuş değil. Bu trend de hiç ikna olmuyor kardeşim diyenler oluyor. Yani bu trend daha çok orta uzun vadeyi e, baz alır ve e, öyle kolay kolay da hemen ikna olmuyor. E, o anlamda trende kırmızı olarak görünce şey demeyin. Yani niye hala kırmızı burası? Garanti bir şey görmemiştir. Yani yukarı yönlü hareket yapmıştır ama daha garantiye almamıştır kendisi. Dolayısıyla kırmızı devam ediyor ama güzel olan bir taraf var. O da şu an trendin şu kırmızı olan H G V Trade Laser'in buradaki en azından yatay pozisyonda. Çünkü maviye dönmeden önce bir anda maviye dönmeyeceği için mutlaka şurada olduğu gibi önce bir yataylık olması lazım ki sonra biz bir mavi görelim. Bu arada temel analizle alakalı, e, Kozal'la alakalı e, soru soranlar oluyor. Arkadaşlar ben bütün fiyatlamaların bir temel analiz fiyatlaması olduğuna inandığım için çok değinmiyorum. Yani mahkeme süreci vardı. Yani kabala bakarsanız e, bilançosunda kötü diyecek herhalde bir değerlemeci yoktur. Ekstra yani Kozal gibi kasasında, hani tırnak içinde söylüyorum, kasasında altın olan bir şirketin e, bilançosunda e, kötü diyebileceğiniz büyük bir aksilik yoksa bir şey olmaz. Tamam, bunların hepsi tamam da yani bu kadar pozitif şeyden kaynaklı da bir hisse e, kesin çıkacaktır demek, inecektir demek. Bu tarz cümleler kurmak, kurmak hem S P K gereği yasak, yatırım tavsiyesi oluyor, hem de Temel analizi iyi olsa bile her hissede bir düzeltme olur veya bir e, toplama bölgesi yaratılır. Şu an Kozal'da e, bahsettiğiniz bütün olumlu durumlara e, e, ithafen söyleyebileceğim bir şey. Belki de burada bir toplama e, süreci yaşayacak e, yatırımcısı için. Ama ben temel analiz üzerinden gitmiyorum. Ben diyorum ki dışarıdaki psikoloji fiyatların içindedir. O fiyatlara bakmayı becerirseniz zaten siz de bazı şeyleri net görürsünüz. Fiyata düzgün bakmak önemli. Mumların bir tanesinde takılmak değil de fiyata düzgün bakmak gerekiyor. Burada ne oluyor? Yani hiçbir şey bilmesek bile e, şunu çok iyi biliyoruz ki bakın şu bölgeden beri şöyle bir burada çember oluşmaya başladı. Yani e, şöyle yapayım. Şurada şöyle bir çember oluşmaya başladı. Bunu da sarı yapalım. Şöyle bir şey yapmaya başlıyor. Şimdi bu hareket böyle devam edip acaba burada bir çanak mı yapacak? Hani ben böyle şeyleri sevmiyorum ama göstereyim madem. Böyle bir çanak yapıp burada bu çanaktan sonra yukarı yönlü bir hareket mi başlatacak? Yoksa burada çanak yapıyor gibi görünüp buradan tekrar aşağı mı gidecek? Bunları ben konuşmayı doğru bulmuyorum. Diyorum ki size genelde seviyeleri takip edin. Basamak basamak seviyeleri takip edin veya aynı şekilde aşağı yönlü basamakları takip edin. Çünkü formasyonlar zaten bunun içerisinde var. Neyse çok uzatmadan hemen gelelim. Uzun vadeyi açalım. Uzun vadede hala ve hala bizim e, yüz on beş desteğimiz burada sapasağlam duruyor. Aşağı yönlü bir hareket söz konusu olursa yukarıda da yüz yirmi dokuz nokta elli sekiz. Yani ben çizgilerimden bir değişikliğe zaten gitmiyorum. Hesaplamalar hala aynı yönde devam ediyor. Eğer yukarı yönlü hareket devam edecekse yüz yirmi dokuz bir direnç olacak. Bir hareket de buradan yukarı kadar bir anda olmaz. Ne yapacağız bu yüzden? Uzun vadeye baktığınız gibi aynı şekilde ne yapacaksınız? Orta vadeye de bakmak zorundasınız. Yani orta vadeyi ne için kullanıyoruz? İşte bu iki uzun vade arasını kullanmak için. Orayı daha net görmek için açıyoruz ekrana. Şimdi uzun vadeyi kaldırdık, orta vadeye getirdik. Neredeyiz? Şimdi bir koordinatı belirleyelim. Yani hissenin koordinatlarına bakalım. Yani bu e, haritadan yer tespiti gibi düşün. Şu an tespit edebileceğimiz şey şu. Her zaman dediğimiz bir şey var. Geçiş bölgeleri, yani geçiş bölgesi yüz yirmi iki nokta otuz beş. Bu geçiş bölgelerinin hemen altı ve henüz hemen üstü bizim için önemli bölgeler. Altında kapanışlar, e, dikkatli izlediğimiz yerler, üstündeki kapanışlar daha rahat izlediğimiz yerler. Ama bir şey diyorum ben hep, bunu unutmayın. Ya bu geçiş bölgelerinin adı geçiş ama yani bunu nasıl hatırlaman gerekiyor? Şöyle hatırla, burası dinlenme bölgesidir. Dinlenme bölgesi. Yani dinlenme bölgesi ne demek? Fiyat yukarı gidiyor veya aşağı gidiyor fark etmez. Bu dinlenme bölgesiyle hareket eder. Yukarıdan iniyorsa burada bekleyip devam eder aşağı. Yukarı gidecekse de Buraya gelir, burada bir dinlenir ve devam eder. Şimdi burada bir mola alması gerekiyor. Bakın daha önce bu arada bu dinlenme bölgelerine de çok hızlı girişler, çok hızlı çıkışlar iyi değil. Bakın burada çok sert içeri girdi ve bu çok sert içeri girmeye çalışmasının sonrasında bir anda dışarı attı. Yani siz büyük bir hızla bir mola tesisine girerseniz bir yere çarparsınız. Ee, nasıl sert girdiyseniz sert çıkartıyor sizi. Ama bu hareketi tekrar burada bakın toparlayıp yavaş yavaş yaptığınızda bu çok güzeldir. Yavaş yavaş gelsin, buraya otursun ve burada fiyat dinlensin. Sonra buradan gidecekse gitsin. Bizim her zaman bahsettiğimiz şey yavaş olsun ama güzelce kademe kademe gitsin. Şimdi Kozal'ın bu sert düşüşüne, şuradan sonraki sert düşüşüne tepkisi zaten gelmişti. Bu sert düşüşü bakın ilk başta burada mola yaptı. Buradan çok sert düştü. Buradan çok sert çıktığınız zaman da geri geliyorsunuz ama hareketler hep yumuşak olmalı. Şunu unutmayın, fiyat hareketleri yumuşak değilse orada başka dolaplar dönüyordur. Bakın şu an kademe kademe yavaş yavaş geliyor. Tabii ki geldiği zaman hadi bir gün sonra da şuraya gel, bir gün sonra da buraya gel diye düşünmeyeceksiniz. Burada takılabilir, burada biraz bekleyebilir ama ne diyoruz biz? Ya Kozal gelsin şu yüz yirmi ile yüz yirmi dört arasında gelsin bir otursun. Yani burada bir ağırlayalım bunu, bir misafir edelim burada. Yani burada misafir edin, dinlensin ki sonra biz yukarı yönlü güzel bir hareketi göreceksek buradaki moladan sonra görelim. Biraz izin verelim hisseye. Yani düşüşlerden sonra hisseye bir izin verin veya yükselişlerden sonra aynı şekilde hisseye bir mola vermesi, dinlenmesi için bir fırsat tanıyın. Soluk soluğa kalmasın. Çok sert düştük, çok sert de yükselmeyelim. Yavaş gidelim. Dolayısıyla şu an bizim yüz yirminin altına sarkmaması istemekten başka bir şeyimiz yok şu an. Yani yarın yüz yirminin altına sarkmasın. Yani sarkıyorsa da yine yüz on sekizin üzerinde kalsın. Fakat mümkünse artık bu yüz yirmi bandın üzerine otursun. Burası iyice bir sağlamlaşsın. Hani bu şeye benzer. Yere beton dökersiniz. E, arada bir ıslatırsınız orayı ve beton sertleşir, iyice oturur. E, şu an içeri yeni girdi. Bu yeni girdiğinde bir anda ondan yeni şeyler beklemeyelim. E, geçiş bölgesinin içerisinde dursun. E, sonra yukarı yönlü hareketini teyit etsin. Aynı zamanda belki şuradaki şeyi de göreceğiz işte. H G V Trade Lazer'de de bu dinlenme sürecinde bir değişim, dönüşüm göreceğiz. Şu an Kozal'daki görüntü bu şekilde arkadaşlar. Yine beğeni ve yorumlarınıza göre e, videoyu çekmeye devam edeceğim.